Efendim merhabalar, merhabalar. Bir ara vermiştik. Tekrar beraberiz. Ee, birkaç işim vardı, onları hallettim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar fotoğrafta gördüğünüz üzere böyle renkli renkli balıklar, balıklar bilmem neler falan filan. Bunlara biz arkadaşlar coral reef diyoruz. Yani e, mercan kayalıkları şeklinde geçiyor. Bir ara Ö S Y M çok soru soruyordu bunlardan. Ee, belki sorar ilerideki sınavlarda. Belki sorarlar. Mercan kayalıkları, mercan resifleri falan da diyorlar gerçi. Kayalık demeyeyim de mercan resifleri şeklinde diyor. Bugün ondan biraz bahsedeceğiz. Bakın ne deniyormuş mercan resiflerine. Sometimes called rainforests of the sea. Şimdi fark ettiyseniz şu çizmiş olduğum yerde arkadaşlar, yani yeşille işaretlediğim yerde bir özne yok. Bazen denilir diyor. Ne denilirmiş? Ee, denizin yağmur ormanları. Tabii ne açıdan benzetme yapıyor? Yağmur ormanlarının oksijen üretme anlamında birazcık herhalde vurgu yapıyor olsa gerek. Ee, yani benzetme yönü o şekilde diye düşünüyorum şimdilik. Şimdi burada özne görmediğiniz zaman arkadaşlar ilk cümlede ya da e, paragrafın başında bir özne bulamadığınız zaman denir diyor. Neye denir peki? Yani denizin e, yağmur ormanları denir diyor bazen. Peki neye denir diyorsanız işte o özne arkadaşlar karşılaştığımız ilk özne oluyor. Kısaltma cümlesi deniyor bunlara. İki özne aynı olduğu durumlarda birini atıyoruz. Hani diyoruz ya İngilizce'de gizli özne yoktur falan derler. Aslında var. Buyurun size gizli özne. Shallow coral reefs. Shallow biliyorsunuz sığ demek. Yani sığ mercan kayalıkları, sığ mercan kayalıkları form some of Earth's most diverse ecosystems. Oluşturur diyor. Neyi oluşturmuş arkadaşlar? Dünyanın e, en e, çeşitli, diverse, e, çeşitli demek. Yani e, tür bakımından en çeşitli e, ekosistemlerini oluşturur diyor. Yani bazılarını oluşturur sevgili arkadaşlar. Devam edelim, bakın neler diyor. They, they dediği yine coral reefs, yani şuradakini kastediyor. Çoğul çünkü bakınız, değil mi? Çoğul olduğu için oradakini kastediyor olsa gerek. They occupy less than uh, zero point one percent of the world's ocean area. Yani e, ocean var arkadaşlar. Şimdi böyle e, matematiksel ya da istatistiksel ya da yüzde gibi verilen ifadeleri ben mutlaka not alırım. Yani şimdi ocean var, tamam mı? Hatta world's ocean var. Yani dünyadaki okyanusların yüzde kaçınaymış arkadaşlar? sıfır nokta biri. Yüzde biri bile değil. Yüzde birinden çok çok daha az. Binde biri yapıyor galiba, değil mi? Binde birini kaplıyor. Burada occupy tabii işgal etmek demek normalde ama buradaki anlamı kaplamak. Yani kötü bir anlamda değil. Genelde occupy denilince kötü bir anlam çağrıştırabilir. Yani şunu düşünmüş olabilirsiniz, düşünüyor olabilirsiniz.
Yani işte e, zararlı bir şey bu ve işgal ediyor. Yani biliyorsunuz bazı bitkiler vardır, işgalci bitkiler denir değil mi onlara? Mesela işte atıyorum e, sarmaşık gillerden değil mi? Yani ne yapar? E, diğer bitkilerin ya da diğer hayvanların ekosistemlerine saldırır. Şimdi occupy kelimesi biliyorsunuz e, sözlüğe bakarsanız işgal etmek. Ama işte buradaki anlamı kaplamak. Yani ne diyor? E, okyanusun, dünyadaki okyanusların yüzde birinden daha az diyor hatta. Yüzde sıfır nokta birinden daha az. Bakın less var. Şimdi bu less de çok önemli. Yani yüzde sıfır nokta biri değil. Yani binde biri değil. Binde birinden daha az. Tamam. Bakın hatta bu neye eşitmiş? Neye eşitmiş bakın. Yine bakın ne yaptım ee, sevgili arkadaşlar? E, matematik gibi formülize ettim. About half the area of France. Yani bu yüzde birinden daha az kısım neymiş? Half France. Yani Fransa'nın toprak alan anlamında söylüyor tabii. Yani Fransa'nın alanının kapladığı alanın yarısı kadarmış. Toplam dünyadaki mercan kayalıklarının e, kapladığı yer. Mercan resiflerinin kapladığı yer. Yani ne yapacağız arkadaşlar? Böyle sayısal karşılaştırma, benzetme gibi ifadeleri mutlaka not almakta fayda var. Şimdi ne dedim? Dünya okyanuslarının yüzde birinden daha az ve neye eşit bu? Fransa'nın yarısına kadar eşit. Yani kafamıza canlansın diye biraz somutlaştırmak adına örnek vermiş. Devam edelim. Yet gördüğümüz zaman her zaman bir duraksayacağız. Bir duraksayacağız, bir duracağız, bakacağız. Nedir bu yet? Yet arkadaşlar biliyorsunuz henüz anlamı var. Ama o anlamından daha çok yet kelimesi fakat, ancak, ama gibi görevler üstleniyor. Yani but. Bildiğimiz bizim but. Yani ancak. They provide a home for at least twenty-five percent of all marine species. Ha. Şimdi burada neden yet dedi? Bu çok önemli. Bir, yüzde birinden daha doğrusu yüzde sıfır nokta birden, yani okyanusu düşünün. Dünyadaki tüm okyanusları düşünün. Yüzde sıfır nokta birinden daha az yer kaplıyor bunlar. Yani bu mercan resifleri. Fakat, fakat at least, hadi bakalım. At least twenty-five, e, pardon yanlış yazdım, şöyle yapayım. At least twenty-five percent of, ne diyor bakın? All marine species. All marine species. Ha. Burada işte bir zıtlık var. Neden? Çünkü yüzde sıfır nokta birden daha az yer kaplamasına rağmen şunu diyor arkadaşlar bakın. All marine species. Marine e, deniz canlısı demek. Denize ait demek. Yani deniz türlerinin tümünün, bakın all diyor. Tüm Denizde yaşayan canlıların yüzde yirmi beşinden en az yüzde yirmi beşine ne oluyormuş? Ev sahipliği yapıyormuş. Yani burada bir zıtlık var. Beklenmeyen bir durum var. Neden? Çünkü kapladığı alan yüzde sıfır nokta bir bile değil. Ancak canlıların yüzde yirmi beşinden fazlasına, çünkü at least diyor bakın. Yani yüzde yirmi beşinden fazla olmalı. Çünkü en az yüzde yirmi beş ne demek? yüzde yirmi beşten fazla demek. Yani her dört canlıdan birine, türden birine ev sahipliği yapıyor. Bu beklenmeyen bir durum. O yüzden yet'le zıtlık vermiş. Hatta ne diyor? Bu türlere de örnek vermiş. Bakın, including fish, sponges, et cetera. Yani balık olabilir, sünger olabilir, değil mi? Bu tür canlılar. Tür yani deniz türleri, denizde yaşayan canlı türleri. Devam edelim sevgili dostlar. Coral reefs flourish in ocean waters that provide few nutrients. Flourish açmak, serpilmek e, demek, büyümek demek. Nerede büyüyormuş bunlar? Ocean waters, yani e, okyanus sularında büyüyor bunlar. E, that provide few nutrients. Yani bu okyanus suları da, bakın şimdi burada okyanus sularını tanımlıyor. Okyanus suları nasılmış? Okyanus suları ile ilgili bilgi veriyor. That provide few nutrients. Yani çok çok az besin sağlayan. Demek ki okyanus suları çok böyle besin sağlamıyor. Değil mi? Çünkü tanımına göre o. Few hatta ne demek biliyorsunuz. A few var. Fark ettiyseniz a few dememiş. Bir de few var. Şimdi ikisi çok çok farklı şeyler. Bunu hocalarınız da anlatmıştır mutlaka. Ben de bir hatırlatayım. A few az demek ama yeterli demek. Few çok az demek, yetersiz demek. Yani demek ki okyanus suları, okyanus suları e, yeterli besin sağlayamıyor. Çok az çünkü few diyor. Yetersiz besin sağlayabiliyor. Bu çok önemli. Ben mesela buradan soru sorardım. Mesela işte ocean, ne bileyim işte yazalım mesela bir tane. Şöyle yazabilirdik işte. Ocean işte um, ocean waters diyelim. Ocean waters are rich in terms of nutrients ya da food falan diyebilirdim yani. Neyse. Bu sorulabilir, değil mi? Rich değil çünkü. Yetersiz. Few. Değil mi? Yani buradan bir soru çıkabilir. Çünkü önemli bir yer bence.
Devam edelim. They are mostly found at shallow depths of tropical waters. Şimdi biliyorsunuz e, burada D'ye geçmiş tekrar. Şimdi diyeceksiniz ki hocam en son okyanus sularından bahsetti. Acaba bu they bu olabilir mi? E, yani yerine koyunca çok olmuyor. Çünkü e, <laughs> okyanus suları bilmem nerede bulunmaz. Yani okyanus suyu vardır. Bunlar okyanusta bulunur. Dolayısıyla bu they'den kastı aslında bu coral reefs. Yani bütün paragraf boyunca anlattığı aslında e, mercan resifleri. They're mostly found at shallow depths. Yani ne diyor? Genellikle nerede bulunur? Tropik, tropikal e, sularda bulunuyor. Shallow biliyorsunuz şey demek, e, sığ demek. Yani sığ tropikal sularda bulunuyor. But deep water and cold water coral reefs exist on smaller scales uh, in other areas. Şimdi burası çok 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 önemli. Şimdi genelde bizim öğrenciler şöyle bir hata yapıyor. Şimdi bu cümleyi okuyor. Şu cümleyi okuyor. Ne diyor bu cümlede arkadaşlar? Tropik sularda, hatta tropik alçak sularda, değil mi? Sığ sularda bulunur. Şimdi bunu böyle okursanız, yani kafamıza ki daha önceden önceki bilgilerimizi de katarak, yani şimdi biz mercan resifleri deyince hep aklımıza ne geliyor? Dominik Adaları, Seyşeller, efendime söyleyeyim. Yani tropikal şeyler geliyor, değil mi? Daha önceki bilgilerimizden. Tamam mı? Bunu cebe koyduk bir. Önceki bilgilerimizi işe koştuk. Bir. İki. Ne dedi cümle? Tropik sularda bulunur. Tropik sığ sularda bulunur. Bunu da koyduk. Ama işte burada mostly'yi görmezseniz çoğunlukla, çoğunlukla tropik sularda bulunur cümlesiyle tropik sularda bulunur cümlesi işte arasında çok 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 fark var. Ö S Y M'de bu tuzağa düşeceğinizi bildiği için ne yapıyor? Oraya bir zarf sıkıştırıyor. Diyor ki çoğunlukla bulunur. Şimdi çoğunlukla bulunur ne demek? Evet, tropik sularda oluyor genellikle ama sonraki cümleye bakın. Deep water and cold water coral reefs exist on smaller scales in other areas. Başka yerlerde de daha küçük ölçekte ne var? Soğuk su resifleri, değil mi? Soğuk su ya da derin sularda da bulunabilir diyor. Mevcuttur diyor, vardır diyor. Demek ki sadece tropik sularda yok. Serin sularda da var. Mesela şöyle bir şık olsa, mesela dördüncü sorunun C şıkkında mesela şöyle yazsa doğru olur mu o zaman? One can find coral reef reefs ee, mesela ne diyelim? Coral reefs um, in the ocean closer to the poles.
Ne dedik? One can find coral reefs in the ocean closer to the poles. Yani kutuplara yakın okyanuslarda e, mercan resifleri bulabilir. Evet, bulabilir. Çünkü soğuk sular değil mi onlar? Soğuk. E, yani görece daha soğuk. Ve daha derin sular. Değil mi? Tropikte biliyorsunuz daha sığ sular bulmak mümkün. Aynı zamanda daha sıcak iklim. Değil mi? E, dolayısıyla C seçeneği mesela doğru olabilir. Neden doğru olabilir? Çünkü daha küçük ölçekte olsa da, yani atıyorum yüz kilometre kare olmaz ama ne olur? üç kilometre karelik böyle mikro bir ortam olabilir diyor. Diyor. On smaller scales diyor. Yani daha küçük ölçekte. Bu da çok önemli. On smaller scales. Yani daha küçük ölçekte bulabilir. Mesela bununla da ilgili bir soru yazalım isterseniz. Ya da bir şık yazalım, bir seçenek yazalım. Şunları böyle biraz temizleyeyim. Mesela şöyle bir şey yazsak, buradan çıkarım yapıyoruz. Tamamen şu an parçayla konuşuyoruz, çıkarım yapıyoruz. It is possible to find coral reefs smaller than uh, the ones in tropical waters. Reefs. Şunu şey yapalım. Şuraya şunu ekleyelim. In cold water. Ya da cold waters. Yani it is possible to find coral reefs in cold water. Yani e, soğuk sularda mercan resifleri bulmak, değil mi? Neylerden daha küçük? Tropik sulardakilerinden daha küçük mercan resifleri bulmak nedir diyor? Mümkündür diyor. Evet, bu mesela böyle bir seçenek olsa, mesela ikinci sorunun B seçeneği olsa mesela doğru olabilir, değil mi? Ama ne olacak? Smaller burada önemli. Çünkü smaller scales diyor. Yani küçük ölçekte. Daha mikro. Değil mi? Ee, bu da mesela doğru bir seçenek olabilir. Bu parçayla ilgili mesela soru çıkabilecek. Yani bu parçada hocam mesela siz nereye sorardınız? Bir. Bir. Yüzde sıfır nokta bir çok önemli. Çarpıcı bir örnek çünkü. Ve sadece yüzde sıfır nokta birini kaplamasına rağmen dünyadaki okyanusların deniz canlıları bakımından yüzde yirmi beşinden fazlasına ev sahipliği yapması çok çarpıcı. Ben olsam bunu kesinlikle sorardım. Bu bir. İki. Okyanus suyu, suları ne diyor bakın? Neredeyse hiç besin sağlamıyor.
Değil mi? Neredeyse hiç besin sağlamıyor. Bu sularda oluyormuş mercan resifleri. Bu da enteresan. Mesela bu, bunu da sorardım. Bu da uç bir ifade, yani keskin bir ifade. Bir de arkadaşlar tropik sularda bulunuyor ama sadece tropik sularda bulunmuyor. Daha soğuk, daha derin sularda da bulunabiliyor. Yani aslında üç dört tane sorulabilecek böyle e, güzel bölüm var. Onları mesela ben sorabilirdim. ÖSYM'de muhtemelen üç aşağı beş yukarı aynı şeyleri sorgulayacaktır diyelim. Evet, sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.